Bir gece teravih kılsa kesevab şehidin. Allah yolunda can vermiş bir şehidin efendim teravih kıldığında aldığı sevap neyse şehitlik makamında olduğu için onun katlamaları var çok. Aynı sevabı bir gece teravih kılana bile veriliyor.
Teravih namazı nafile bir namazdır. Teravih namazını kılmasa hiçbir şey olmaz bir adama. Kimse de ona niye kılmadın demez. Ama akşam namazını kılmazsa onun hesabı ağır olacak. Bilmez ki 10.000 tane teravih bir çeyrek sabah namazı etmez. Ama öyle bir şey anlatıyor ki arkadaş. Adam düşünüyor ki, onun için biliyor musunuz? Teravih namazlarına dikkat edin Ramazan'da ilk 10 gün doludur. <laughs> Orta 10'da dökülür. Son 10'da Kadir Gecesi. Ha, Kadir Gecesi'ni zaten yakaladım mı zaten tamam. Şimdi böyle bir din sunumu olunca insanlar daha fedakarlık yapar mı arkadaş? Ne gerek var? Ondan sonra ben de anlatıyorum ki ya zekat öyle verilecek, böyle verilecek, infak odur bilmem nedir. Adam diyor ki ne anlatıyorsun sen ya? Geç. Geç o işleri. Yani böyle işte bir din dili kullanılıyor. Gerçekten bu din dili, ha bunu anlatınca da diyor ki zorlaştırma. Peygamberimiz dedi ki yessiru ve la tuassiru, beşşiru ve la tuneffiru. Kolaylaştırın, zorlaştırmayın, müjdeleyin, nefret ettirmeyin. Canıma minnet. Canıma minnet. O rivayetten önce bunun ayeti var. Yuridullahu bikumul yusra ve la yuridu bikumul usra. Allah sizin için kolaylık istiyor, sizin için zorluk istemiyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Allah'ın sizden yapmanızı istediği ne varsa hepsi kolaydır demektir. Onları kuşa çevirin demek değil. O ne istediyse o zaten kolaydır. Onun istediğini yapacaksın demektir. Ben öteden beri söylüyorum. Kur'an bizi dönüştürsün diye indirilmiş bir kitapken biz Kur'an'ı dönüştürmeye başladık. Kur'an'la dönüşecek yerde Kur'an'a tepe taklak muamele yapmaya başladık.